Arkadaşlar bugün amcamla birebir futbol videosu atıyoruz. Evet. Senin kale bura olsun.
Evet arkadaşlar, bugün Ender'le birebir futbol atıyoruz ama Ender'in bundan haberi yok.
<laughs> Ya.
Ve Ronaldinho maça girer. Ronaldinho.
Amca Survivor'da değiliz.
Ve Ronaldinho'dan bir bacak arası gelir mi?
Allah bakın.
Gol!
Komik bir şey mi var?
Senin kale bura, benim kale bura.
Böyle bir şey yok.
Hocam çıktı.
Gol!
Yok gol değil. Burasıydı.
Gol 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 gol. Gol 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 gol.
Ağlama hadi oyna.
Bir tane daha gol.
Hey, gol değil. Burası gol değil. Şike.
Koş Amile koş. Kendini attın, kendini alacaksın, koş.
Bu dik yokuş neyin nesi? Çık çık bitmiyor.
Evet arkadaşlar, görüyorsunuz hiçbir yetenek yok. Ayağı tam bir kazma. Şu an Marangoz'a gönderdim onu. Birazdan Marangoz'dan gelince birazdan yeneceğim onu da. İstiyoruz. Evet arkadaşlar, Marangoz'dan gelen Ender şu an gayet bir yorgun görünüyor. Çünkü ayağında platin koymuşlar ayağına. Ayak gidiyor. Boş kaleye atamadı, görüyorsunuz.
Şansı patates yedi. İşte elim yanıyor. Zemin kaygan bak. Zemin kaygan oğlum. İnanmadım.
Ayakta duramıyor arkadaşlar.
<laughs> Zemin kaygan.
Görüyorsunuz şu an net bir şekilde. Ender senin kalem burası olsun. Çok çok güzel. Ben sana çok gol atıyorum. Bak ayakta.
Anam.
Yani Ender istiyorsan bir zaman altında bir kale yapalım.
Daha düşünmedim o. Ya hayır. Hocam var.
Hakem elinde çok tuttu topu.
Hocam. Adam dibimde böyle bir kaç buradan.
Başla başla hadi.
Hadi al. Aaaa! Hamsi koydum koy.
Zemin kaygan. Zemin kaygan oğlum.
Dinlenmene izin ver. <laughs>
Zemin kaygan oğlum.
Zemin bize işlemez Enderovic.
Ayaksız
Evet arkadaşlar. Ayağımdaki ayakkabının ucunda çelik burun var. Ve Ender'in bundan haberi yok. Kaval kemiğine bir tane vursam pert olacak. Sen ne anlatıyorsun bu oğlum?
Sen ne anlatıyorsun be abla, gözünü seveyim be abi.
Ender şu an uzatmaları oynuyor. Şu an Galatasaraylı topçular gibi yerden kalkmıyor. Hocam hadi hızlandır hocam.
Hocam basket ya.
Hocam hadi hocam, ağlamak yok. Hadi hocam hadi. Varda kayıtları var, bakacağız.
Ya yürü git. Ama amca.
Hadi bakalım.
Korner. Korner. Ondan açmadım hocam.
Bak.
Sen nasıl hakemsin? Hakem hakem değil oğlum. O Halil Umut Meler. Mübarek. 6 metre biliyor musun?
Gol!
3-1.
İrfan Can Kahveci'nin hareketini yaptım.
Ya yürü git.
Gol! Quaresma sahnede.
<laughs> Kalede duruyorum oğlum. Çek. Ver bende top.
Gol!
Top bende ver.
Zoom yap arkadaşlar. Zoom yapın.
Ver top bende ama ya.
<laughs> Ağlamaya başladım. Ağlama.
El.
Olabilir.
El yürü git.
Olabilir, maçın içinde olan şeyler.
El. El.
Omega 5 yenur.
<laughs> Icardi.
Nereye geliyorsun oğlum? El orada mıydı? Git yerinden kullan.
Panenka vuracağım bak Icardi selam söyleyecek. Top ne güzel. Köşeyi vuracağım orada durma ben. Hop patladı. <laughs> Hocam ışık vuruyor.
Hocam 6 saniye say, 6 saniye kullanmadı. 1.
Kendi kalesine. Ya yürü.
Tamam 5'te bitti. Yendim.
Arkadaşlar her şey bitti gibi abi karşısında video söyleyeceğim. Abone olup like atmayı unutmayın. Ay çok <laughs> kısa sürdü, ben de anlıyorum. Yusuf'u yendim. Burada yenildim. Sıradaki videomuz arkadaşlar şaka inandınız mı?
It's too late to try to go contain it. A generation fueled by creation. We live lives on a small screen nation. We control the airwaves, no negotiation. I refuse to.